Evet.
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 Evet. Ya yeter.
Evet. Lan mı?
Yani şey aşkımcım, bülbülüm, kanaryam, sarı kızlaryam, Alex de Souza'm benim.
Yakup.
Söyle çiçeğim, söyle kuzum.
Yakup'cum.
Söyle nurdanem, nardanem. Nar tanesi tanesi, seviyorum merdane, sevdiğim bir tane.
Sana söylemek istediğim bir şey var.
Tamam dinliyorum tatlı dilim, güler yüzlü. Tatlı dilim güler yüzlü, elegant gözlü. Gönlüm hep seni arıyor, nerede?
Bir sussan.
Lan mı? Canın sağ olsun. Ben anamı alıp gidiyorum.
Sana söylemek istediğim bir şey var ama bir türlü fırsat vermiyorsun. Güzel, dinliyor musun beni?
Pardon efendim, ne alırdınız?
Ben bir fincan kahve alayım.
Bir fincan kahve. Peki siz ne alırsınız? İki kelime. Birincisi alır. Yerli, yerli taramak, taş taramak, soymak, soymak, muz soymak, çiğ muz, haydar, haydar. Deli, deli, dur deli. Döner, vallahi döner. İskender, İskender, Büyük İskender. Ha, İskender Büyük, Kurtlar Vadisi. İskender kebap, vallahi bildim, bildim. Abiyle 1-0 öndeyiz yenge. Bir İskender kebap, bir kahve. Yanına içecek bir şey alır mısınız? Tamam abi tamam, ben en iyisi bir kola getireyim.
Ya ne yapıyorsun? Reklam oluyoruz herkese. Ya herkes bize bakıyor. Ya konuşuyor musun lütfen?
Ya hayatım sen de ne şeye geliyorsun ne de...
Ne Yakup?
Şey işte hayatım, ne konuşmaya ne de susmaya.
Vur deyince öldürmez misin lütfen? Sadece beni dinlemeni istiyorum.
Peki karım, çatal karım, çingene söyle.
Bak ya, ilişkimiz gerçekten çok eğlenceli.
Değil mi ya, hatırlıyor musun? Ben sana bir Mehmet Ali Birand taklidi yapmıştım. Mutfaktaydın hani bir şeyler doğruyordun. Az kalsın gülmekle parmağını da doğrayacaktın. Sevgili seyirciler, İstanbul'da bugün akıl almaz bir olay yaşandı. Bir kedi zavallı bir köpeğe tecavüz etti.
İşte bu zavallı köpeğin akıllara gerginlik, durgunluk verecek görüntülerini taşıyoruz. Taşıyoruz ekranlara.
Ya yapma şunu, reklam oluyoruz herkese.
Ya kime reklam alıyoruz Allah aşkına ya? Bir saniye ya. Birader sorun ne? Hı? Karşında gül gibi bayan var. Panayır mı var bizim masaya?
Beyefendi, ilginç hareketler yapıyorsunuz. İster istemez bakıyorum.
Ben ilginç hareketler yapıyorum, sen de bunun üzerine bakıyorsun. Güzel, çok ilginç bir hareket yapacağım iyi seyirler. Şu önünde duran zavallı kuzudan geriye kalan kuzu şiş var ya.
Ee?
İşte akıbetinin onun gibi olmasını istemiyorsan güzel güzel ye yemeğini. Ve dönüp bizim masaya bakma. Afiyet olsun yenge.
Ne oluyor Allah aşkına?
Ya dedi siz dedi ne kadar dedi güzel dedi taklit dedi yapıyorsunuz dedi bana. Yani ağladım git dedim çocuk sen dedim ne yapıyorsun?
Zorluk yapma eşek.
Ya senin şu eşek lafına bitiyorum ben. Hadi bir daha söyle.
Eşek.
Bir daha.
Eşek.
Bir daha.
Eşyalı eşek.
Kim dedi lan onu? Kim dedi lan? Kim dediyse çıksın lan delikanlı gibi karşıma. Nefret ederim lan bana eşek denmesinden. Hele hele eşşoğlu eşek dediyse ecelini susamıştır lan o kişi.
Tamam.
Kim dedi lan?
Tamam gel otur.
Hayır sevmiyorum ben kardeşim, bana eşek denmesin ya.
Tamam demiyorum.
Hayır sevmiyorum hayatım, bana eşek denmesin demiyorum. Hadi eşeğim de bana hadi.
Ya neyse. Bak Yakup, sana söylemek istediğim gerçekten çok önemli bir şey var. Biliyor musun beni? Bak Yakup.
Ya bu ne biçim et ya? Kuzu eti mi? Eşek eti mi belli değil.
Bana mı dedin lan onu?
Ne alakası var beyefendi? Eşek mi?
Değil miyim?
Bilmem öyle mi?
Değilim lan!
Değilsiniz tabii canım. Eşek değilsiniz.
Ay şöyle.
Eşşoğlu eşek.
Bir şey mi dedin?
Et diyorum.
Hı.
Et kuzu eti gibi değil de böyle eşşoğlu eşek eti.
Adam ol.
Ya neden böyle davranıyorsun?
Konuşma lan! Konuşma lan! Sokağın erkeği, kompleks değil, evsiz gençlik yazar. Ama diğer şeylerin uzaklaştığında da kedi gibi bir insan.
Yakup!
Konuşma lan!
Yakup!
Konuşma lan!
Yakup!
Konuşma!
Ya!
Efendim çok eğlencelisiniz. Bir de benim için Süleyman Demirel taklidi yapar mısınız?
Tabii.
Peki Sadık Sabancı?
Bana bugünlere nasıl geldiğimi soruyorlar. Ben de onlara diyorum ki çalışma, çalışma.
Peki Bülent Ersoy?
Dalga mı geçiyorsun lan sen? Ne istiyorsun? Bülent Ersoy mu? Anana söyle boyarsın bize.
Ya senden ayrılmak istiyorum.
Hadi işte senin yüzünden de. Ne?
Ya tamam, ilişkimiz gerçekten çok eğlenceli. Beni çok mutlu ediyorsun. Ama ne bileyim, yürümüyor işte.
Nasıl yürümüyor ya? O şey, uyuşmuştur o, benim ayağımda da oluyor. Yok ya bak yürü yürü.
Lütfen daha fazla zorlaştırmayalım.
Yani ne kadar zamandır beni sevdiğini söylerken yalan mı söylüyorsun? Peki sevgi dolu mesajlar? Elimi tutarken titreyişin?
Ya Allah.
Peki yaptığın taklitlere kahkahalarla gülüşün?
Ya bak diyor gerçekti. Cidden çok komik yapıyorsun.
Aşkımı?
Yalan.
Taklitler?
Gerçek.
Aşkımı?
Yalan.
Taklitler?
Gerçek.
Aşkımı?
Yalan.
Taklitler?
Gerçek.
Aşkımı?
Yalan.
Aşkımı?
Gerçek.
Aşkımız gerçek dedim. Bana ne?
Büyü artık biraz ya.
Yeter be! Beni bırakma diye türlü türlü şerefsizlikler yaptım sana ama bir türlü yaranamadım. Bir de ezberden konuşma bana.
Çok eğlencelisin. Çok mutlu ediyorsun beni.
Lütfen daha fazla zorlaştırmayalım. Dur dur, bir sonraki cümleyi de ben tahmin edeyim. Aslında sorun sende değil. Tamamen bende. Ya bir yürü git artık şuna be.
Merak etme. Daha fazla duramayacağım zaten. Gidiyorum.
Gamze! Gamze! Gerçek demişler lan.
Soğuk ve şehirler arası otobüslerde vazgeçilmez. Ve beslenme çantamda sucuklu yumurtaydı sokak. Annem koymuş, hayır diyemedim tabii. Ama neyse. Ben senin benimle tenha sokaklara gelebilme ihtimalini sevdim. Hani ne bileyim köşede sıkıştırıp da öpebilirim diye. Neyse. Kısacası ben senin beni sevebilme ihtimalini sevdim ben. Ben senden başkasına böylesine dokunmadım. Senden başkasını böylesine öpmedim. Senden başkasıylayken kalbim bu kadar hızlı atmadı.
Lan hepsini geçtim, ben senden başkasına Recep İvedik taklidi yapmadım he! Ay kahvesini de içmedi. Bize de iştah bırakmadı değil mi? Haydi hesap edeceğiz şimdi. Garson hesap. Buyurun efendim.
Şaka. Kamera nerede? Kameralar nerede? Tamam mı? Ha. Yalnız 6-0 atıldı, bundan da haberiniz yok. Ona rağmen böyle diyorsunuz. Çok güzel. Şöyle yapalım. Vallahi ancak 5'te biri çıkar buradan. Ya ben bir bankadan bir koşu gidip para çekeyim.
Anlaşıldı.
Şey yaparız onu.
Anlaşıldı. Siz benimle şöyle içeri kadar bir gelin.
Niye ya?
Bana içeride şöyle güzel bir Bülent Ersoy.